Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere ne göstereceğim? Bugün nasıl yürünür onu göstereceğim. Şimdi böyle böyle yürüyeceğim. Yani bilmeyenler varmış. Su nasıl içilir onu da gösterdim. Onu da bilmeyen varmış. Yani çok bilmeyen var. O yüzden ben bu tarz videolar çekiyorum.
Yani dingiller koyunlara bir şeyler katmak amaçlı.
Umarım beğeniyorsunuzdur. Aşağıdan beğenip kanala abone olursanız bu tarz nasıl yapılır videoları çekeceğim.
<laughs>
Hayattaki en doğal, en temel bilgiler. Çünkü bunları yapamayanlar var dedim.
Aynen.
Şimdi
Nasıl yapılır oynatma videomuza da kanaldan ulaşabilirsiniz.
sağ şu taraftan falan gidiyorsunuz.
Oynat bakalım. Aynen.
Şimdi ben nasıl yürünür onu göstereceğim. Ozan da kameranın arkasında zaten.
Aynen. Ben de koşmayı göstereceğim.
Koşmayı gösterecek. Şimdi ilk olarak nasıl yürünür bunu bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bilmeyenler vardı. Bilenler için de nasıl çok güzel yürünür onu göstereceğim. Bak şimdi gel parmakla göstereyim önce.
Heh.
Parmağımı göster. Bak şunlar bacaklarınız değil mi? Bak bacaklar bunlar değil mi?
Evet.
Bunları bacak olarak hayal et.
Tamam.
Bunu öne atıyorsun. Bunu da yanına atıyorsun. Bu bir adımı sayılır. İki adım sayılmaz. Bu bir adım. Bir tane daha at. İki adım sayıldı. Pratikte gösterelim şimdi.
Hmm.
Bak. 1, 2. Birinciyi bununla yürüdükten sonra bunu atın. Diğer adımı bununla atın. Böyle böyle yaparsanız bak böyle <laughs> sakat gibi yürürsünüz arkadaşlar. Bak.
<laughs>
Bak. Sakat gibi yürürsünüz arkadaşlar.
Sakat gibi aynen.
Yani mantıklı bir şey değil. O yüzden bu şekilde yürümeniz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aynen. Şimdi hızlı bir şekilde göster.
Ama bak böyle yürürseniz bak sakat gibi olur.
Normal bir yürü.
Bak görüyor musun? Bak. Bak görüyor musun?
Aynen.
Yani böyle yürümeyin.
Zombi yürüyor gibi ama.
<clears throat> Daha güzel bir şekilde nasıl yürürsünüz? Şimdi bak en güzel yürüyüşü göstereceğim. Herkes bu şekilde yürüsün arkadaşlar.
Evet.
Bak. Bak. Görüyor musun bak? Kameraya doğru geliyorum şimdi. Bu şekilde yürüyorsunuz arkadaşlar. En basit yöntemiyle gösterdim. Bundan daha iyi yöntem yok. Hızlı yürümeyi de göstereyim şimdi sizlere. Hızlı yürümek isteyen de olacaktır. Yani bir yerlere yetişmek ister hani. Yani nasıl yetişeceğim falan der.
Aynen.
Bazıları görüyoruz arkadaşlar. Otobüse falan biniyorum. Salak salak işler yapmayın ya. Otobüse mal mısın oğlum sen? Metroya binenler de var. Oğlum yerin altında ne yapıyorsun? Mal mısın oğlum sen?
Harbi ya.
Bak hızlı yürümeye çek. Çok hızlı yürüyeceğim şimdi.
Tamam.
Koşuyor ama. Bu şekilde arkadaşlar hızlı bir şekilde yürüyebilirsiniz. Şimdi bundan daha hızlı otobüs kullanmayıp metro kullanmayıp daha hızlı nasıl gidebileceğini bilmeyenler için şimdi Ozan gösterecek.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, ben de sizlere nasıl koşulur onu göstereceğim. Bazı dingiller beli kambur şekilde koşuyor, yani bu şekilde. Aslında doğru olan bu değil. Ben size doğru olanı göstereceğim. Şimdi kısadan anlatayım sizlere. Koşarken bacağın estetik durması için bu şekilde durdum ya. Belim düz olur, yüzüm karşıya bakar ve koşarken elim böyle olur. Bacaklarım bu şekilde gider. Bu şekilde. Şimdi sizlere kısadan hızlıca göstereyim. Normal bir koşacağım şimdi. Kaan çek. Başlıyorum. Bu şekilde. Doğru olan böyle. Eğer beli kambur olarak koşarsanız bu doğru olan değildir. Benim anlattığım şekilde yaparsanız estetik bir görüntüye ulaşmış olursunuz. Hadi eyvallah.